Çok sağ olun. Ben önce şu maskeyi çıkarmak istiyorum. E, mesafe zaten üç metreden fazla. <laughs> Evet. Şöyle tamamen çıkarayım hatta. Ben Hüseyin Karayağız, e, T TRANGELS, e, Finansal A Ş'nin kurucu ortağıyım şu anda. Melek yatırımcıyım diyebiliriz aslında kısaca. Ama aynı zamanda e, enerji girişimlerimiz var. Enerji girişimlerimizin de lider melek yatırımcısıyım. E, şu anda yaptığım aslında görev bu. E, çalışma hayatı diye bakarsak bu. Ama esasında ben bilgisayar mühendisiyim. Boğaziçi Üniversitesi mezunuyum. Tabii bin dokuz yüz doksan iki mezunuyum. O zaman bilgisayar vardı. <laughs> O tarihten itibaren de e-dönüşüm konuları, enerji dönüşüm konularına çok ilgiliyim. Bu yüzden de, bu yüzden de yatırımcı oldum zaten. Güncel durumdan önce ben T TRANGELS Melek Yatırım Şirketi olarak da, bireysel olarak da neden bu tür projelere, yani enerji, yapay zeka, tarım, atık gibi konulara yatırım yapıyoruz, onu açıklayayım biraz. T TRANGELS olarak bizim amacımız şu, e, hedefimiz de bu. iki bin yirmi beş, yani bundan beş sene sonra, iki bin otuz, on sene sonraki problemlere çözüm bulan girişimci ve girişimcilerin peşindeyiz. Çünkü şu andaki problemi çözmeye kalksa bir girişimci, startup zaten üç beş sene geçiyor. E o zaman zaten iki bin yirmi beşte başka problem olacak. O, bu bakımdan e, çok kritik gördüğümüz, e, özellikle enerji, yenilenebilir enerji gibi konular, çevre, sağlık gibi, özellikle de bir pandemiyle beraber çok daha kritik hale geldi. E, biz şimdiye kadar toplamda beş yılda otuza yakın projeye yatırım yaptık. Bunların üç tanesi enerji projesi. E, RePG, Renewable Power Generation bunların ilk öncesi. Yepyeni bir teknoloji, patentlerimiz var. E, ikincisi BATRON, Battery On e, girişimi. Üçüncüsü de LASKA, e, atık lastiklerden e, enerji üreten e, bir girişimimiz. E, oldukça iyi gidiyor projelerimiz e, açıkçası. E, çok memnunuz. E, tabii bundan sonra da bu tür girişimlere özellikle Türkiye'nin patent sayısını arttıran, Türkiye'nin belli başlı problemleri ki enerji bunun önemlisi, önemlisi, e, onu çözen e, ya da benzer problemleri çözen girişimlerin peşinde olacağız. Yeni sistem, yeni dünya kavramı e, bence girişimler ve girişimcilerle beraber çok değişecek. O yüzden de coworking place'ler, yani bu, bu gibi yerler, buraya zaten gelme amacım da aslında buydu. O yüzden e, bu tür projelerin, bu tür işlerin e, çok değişerek ilerleyeceğini düşünüyorum. E, birkaç örnek vermek isterim aslında nasıl e, Değişecek bu işler. Çalışma alanları, ortak alanlar. Bir kere ekosistemi bir sayalım. Bir startuplar, yatırımcılar, şirketler, üniversiteler, bu bunların sonucunda oluşacak olan müşteriler aslında ortak bir alanda sürekli yeni fikirlerle kendi geleceklerini, gelecekte düşüncelerini pekiştirmek zorundalar. Bunun da en çok, en kolay olması gereken ya da olabilecek yer esasında Withco gibi yerler. O yüzden bundan sonra dünyada neler olacağının sonucunu da aşamalarını da bu gibi yerler belirleyecek. Yani böyle yerlerde, ortak yerlerde beyin fırtınası yaparak aslında insanlar ha müşteri ne istiyor ya da yeni teknolojiler neler ya da dünya nereye gidiyor ancak böyle yerlerde öğrenebilirler. Ben eski dünyanın, eski ekonominin yani bir ürün var, ürün satıyorum, müşteri buluyorum kavramının çok değişeceğini düşünüyorum. Zaten bütün startuplarımızda bizim yatırım yaptığımız bütün girişimler de esasında öyle girişimler değil. Yeni ekonomi girişimleri için bu ortak çalışma alanları çok gerekli. Yeni ekonomi için de çok gerekli alanlar diye düşünüyorum.